Gençler, eşitsizlikler ve eşitsizlik sistemlerinin grafikle çözümüne devam edelim. Y küçüktür 4 eksi x kare parabolü ile y büyüktür x eksi 1 eşitsizlik sistemini sağlayan noktaları analitik düzlemde gösteriniz. İlk önce y eşittir 4 eksi x kare parabolünü çizelim. Sonra da bir y eşittir x eksi 1 doğrusunu bir çizelim. Şimdi gençlik, y eşittir 4 eksi x kare parabolünü şöyle çiziyorduk. Sadece formalite icabı gösteriyorum. Hani eksi x kare parabolü neredeydi? Bu şekildeydi. Y eşittir eksi x kare. Bunu çizdim. Sonra kaç birim yukarı çıkıyordu? 4 birim yukarı çıkıyordu ve gerçek parabolümüz de bu oluyordu. Şimdi şu y eşittir 4 eksi x kare parabolü. Çünkü parabol çiziminde bunu çok ayrıntılı anlattık. Y eşittir x eksi 1 doğrusunu çözeceğim. X'e 0 vereceğim. Y'si eksi 1. Y'ye 0 vereceğim. 0 eşittir x eksi 1'den. X'i de 1. O da bu doğru. Şimdi gençlik çizmeye başlayalım. Bakın. Y eşittir 4 eksi x kare parabolünü çizeceğim. Şimdi onu çizerken şöyle bir şey yapacağım. Dikkat edin. Altında çizgi olmadığı için şu 4 olan yerden parabolüm şöyle geçen bir parabol nokta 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 olacak. Çünkü öbür türlü geçmez. Ha, x eksenini kestiği noktalar için y'ye 0 verirsem 4 eksi x kare eşittir 0. X kare eşittir 4. X'i nerede keser? Artı eksi 2 de keser. Öbür sorumuza geçiyorum. Y eşittir x eksi 1'i çizeceğim. O da neydi? 1 ve eksi 1 noktasından geçen 1 ve eksi 1 noktasından geçen doğru denklemi. O da böyle bir doğru. Şu parabolde şöyle ileride bir yerde kesişir. Şimdi şuraya çok dikkat edin. Ana yerimize geldik. Şimdi gençlik. Üzerinde olmayan bir nokta veriyorum ikisine de. 0'a 0. 0'a 0 veriyorum. Parabolün de içinde, doğrunun da bu tarafında. Denklemi sağlarsa parabolün içini karalayacağım. Sağlamazsa dışını. 0 küçüktür 4 eksi 0. 0 4'ten küçük mü? Evet küçük, içi karalanır. Şimdilik parabolün içini karaladım. Şimdi doğruya geliyorum. 0 büyüktür 0 eksi 1. 0 eksi 1'den büyük mü? Evet büyük. O zaman doğrunun sadece şu kalemin rengini değiştirelim. Bulunduğu yere 0 eksi 1'den büyük olduğu için bakın ikisinin karalı olan yeri alırım. Yani şu kısım artık benim çözüm kümemdir. O haline dikkat edin.
Şimdi gençlik daha net bir şekilde evet burası. Tamam mı? Ona da dikkat edin. Şimdi gençlik y büyüktür x kare, y küçük eşittir 5 eksi x eşitlik sistemini sağlayan noktaları analitik düzlemde gösterin. İlk önce y eşittir x kare parabolü. O çok basit bir şey. Artık orijinden geçen y eşittir x kare parabolü bu. Y eşittir 5 eksi x'e geliyorum. Gençlik x'e 0 verdim, y'si 5. Y'ye 0 verdim, x'i 5. O da şöyle bir parabol. Bakın birinin altında çizgi var, birinin altında çizgi yok. Parabolde çizgi olmadığı için şeklimizi şöylece bir çizelim tekrardan. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Y büyüktür x kare. Parabolü şöylece çizdim. Nokta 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 nokta. Doğruyu da 5'e 5'ten geçecek şekilde. Bu tam olmadı ama siz onunla idare edin. Şu 5'e 5'ten geçecek şekilde olacak şekilde çizdim. Şimdi gençlik üzerinde olmayan bir nokta alalım. Mesela nerede? Şurada. Ne diyelim? 0'a 1 noktası aldık. Tamam mı? X'e 0, Y'si 1. Y'ye 1 verdim. X'e 0 verdim. 1 sıfırdan büyük mü? Evet. O zaman parabolün içi. Doğruya gelelim. Y yerine 1 verdim. X yerine 0 verdim. 1 5'ten küçük mü? Evet küçük. O da doğru olduğu için doğru, yani noktanın olduğu yeri karalayacağım. Noktanın olduğu yeri. Noktanın olduğu yerleri karalayacaksam doğru da bura. Parabolün de içini karalayacaksam gene aynı yer olacağı için çözüm kümemiz bu yeşille çizdiğim yerdir. Diğer soruya geçelim gençler. Sorumuz gözükmüyor. Sorumuza bir bakalım gençlik. Şöyle y büyük eşittir x kare eksi 2x. Y büyük eşittir x kare eksi 2x. Y küçüktür eksi 2x artı 3. Y küçüktür eksi 2x artı 3 eşitlik sistemini sağlayan noktaları analitik düzlemde gösteriniz demiş. Şimdi sorumuza başlayalım gençlik. İlk önce şu parabolü bir çizelim. Y eşittir x parantezini açsam x eksi 2, bu parabol sıfıra hangi noktadan geçer? 2 noktasından geçer. 0'a 2. Tepe noktası 1'dir. Kollar da yukarı doğru olduğu için parabolümüz şöyle bir denklem olur. Y eşittir x kare eksi 2x bu olur. Bir de y eşittir eksi 2x artı 3 parabolüne geçelim. Yani doğrusuna geçelim. X'e 0 verirsem y'si 3. Y'ye 0 verirsem x'i de ne olur gençlik? X eşittir eksi 2x artı 3'ten x'i de ne olur? 3 bölü 2 olur. Gençler şimdi onu da çizmeye çalışalım. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Parabolü kırmızıyla yapalım. Parabolü tam çizecektik. Şu kalemi alalım.
0'a 2. Doğruyu da farklı bir renkle alalım gençlik. Y'ye 0, x'e 0 verince y'si 3'tü. Y'ye 0 verince de x'i 3 bölü 2 idi. Şuradan geçen bir parabol. Şöylece yalnız doğruyu da şöylece çizmek zorundayım. Şu parabolü de şöylece uzatırsak. Ha. Şimdi gençlik bunların ikisinin de ortak olan bir nokta verelim. Hiç ikisine de dokunmayan. Şura 1'e 0 noktası tam ideal bir nokta. İkisine de dokunmuyor. Şimdi parabolümüz neydi? Y büyük eşittir x kare eksi 2x. X'e 1 verdim. Y'si 0. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1. 1'den 2 çıkarsa eksi 1. 0 eksi 1'den büyük müdür? Evet büyüktür. O zaman parabolün içi. Yani parabolün içi karalanacak. Parabolün içi dedik. Parabolün içi. Bir de doğru da verelim gençlik. Doğrumuz neydi? Y küçüktür eksi 2x artı 3'tü. Bakın x, y yerine 0 verdim. X yerine de eksi 2 artı 3'ten 0 1'den küçük mü? Evet. O zaman doğrunun da burası karalanacağı için ikisinin ortak olan yeri burası. Bu da güzel bir soruymuş. Şimdi ikinci soruyu hallettik. Üçüncü sorumuza geçelim gençler. Bakalım bir. 1 eksi x küçüktür y küçüktür x kare eksi 2x artı 1. Aslında biz bunları söylemiştik. Üçlü denklem olursa ikili ikili çözecektik. Yani 1 eksi x küçük eşittir y denklemiyle y küçüktür x kare eksi 2x artı 1. Şimdi gençlik şunu y eşittir 1 eksi x doğrusu olarak alalım. Altında da çizgi var. Şöyle diyorum. Öbürünü de şöyle hazır çizelim. Şimdi gençlik bakalım. Buna x'e 0 verirsem y'sinin 1 olduğu bariz belli. Y'ye 0 verirsem 1 eksi x eşittir 0'dan x 1'dir. O zaman bu altında da çizgi olduğu için şu tam bir çizgidir. Hemen geliyorum öbürüne. Şu da y küçüktür x eksi 1'in karesidir. Niye? Buraya x eksin çarpımı. Burada eksi 1 eksi 1. O zaman y küçüktür x eksi 1'in karesi. Yani bir de teğet kollar yukarı doğru olan bir paraboldür. Ama altında çizgi olmadığı için nokta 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 diye gider. X'e 0 verirsem y'si de 1'dir. Şimdi biz bunu ikisini de bir tane şeyde çizmeye çalışalım. Grafikte çizmeye çalışalım. İlk önce parabolümüzü bir çizelim. Şöylece dedim.
Burası 1. Kalem almamışız. Şurası 1. Şurada 1. Doğru da 1'e 1 noktasından geçtiği için onun da rengini değiştirelim. Biraz şöylece olacak. Şimdi gençlik. Şeye başlayalım. Neresi karalanacak, nereye? İkisine de 0'a 0 veriyorum. İkisi de 0'a 0. Eğer 0'a 0 sağlarsa orası, yani 0'a 0'ın olduğu yer, sağlamazsa öbür tarafta. İlk önce doğru da yapalım. 0 veriyorum. 1 eksi 0 küçük eşittir 0. 1 0'dan küçük müdür? Hayır. O zaman bu 1 0'dan küçük olmadığına göre doğrunun diğer tarafını karalayacağım. Diğer tarafı. Parabole getiriyorum gençlik. 0'ı verdim. Eksi 1'in karesi 1. 0'dan 1 küçük müdür? Evet. 1 küçük olduğu için parabolün de neyini karalayacağım? Bu tarafını karalayacağım. Bakın. Parabolün bu tarafını karalarsam çok garip bir soru olacak. Burası karalandı diyelim. Tamam mı? Şimdi doğrunun da kalemin rengini değiştiriyorum. Doğrunun da diğer tarafı karalanacağı için doğrunun diğer tarafı bura. Bak, ikisinin kesiştiği bir yer buldum. Doğrunun diğer tarafı bura ama doğrunun diğer tarafı da bura olduğu için kesişen yerler bura olacak. Çünkü buraya giremem. Parabol orayı kabul etmedi.